Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel ve hafif çabuk olan bir tarifimle geldim. Bugün lor peynirli karnıyarık çörek yapacağız. Hemen burada 50 gram tereyağımı erittim, koydum onu. Hemen şimdi bir su bardağı ılık sütümü de koyuyorum. Bir paket kuru mayamı da koyuyorum. Bir tatlı kaşığı şeker. Hemen şimdi malzememi güzelce karıştırıyorum. Bu çöreğe bayılacaksınız arkadaşlar. Tamamen sizlerin zevkine bağlı. İçerisine ne koyarsanız. Peynir olabilir, kıyma olabilir, haşhaş olabilir. Ben bugün lor peynirli yapmayı tercih ettim. Evet, güzelce karıştırdım. Hemen şimdi yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bir tane yumurtam var. Göz kararı tuzumu da koydum. Şimdi tekrardan karıştırıyorum. Çabuk olan ve hafif olan tarifleri çok seviyorum arkadaşlar. Çabuk çabuk yapılsın istiyorum. Evet. Şimdi güzelce karıştırdığım malzemelerime unumu koyayım. Hamurumu yoğurayım. Ne kadar un kullandığım göstereyim. Evet. Hamurumu yoğurdum. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi hamurumu mayalanması için bırakıyorum. Hamurum dinlenirken biz de iç harcını hazırlayalım. Hamurum dinlenirken ben de hemen iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Burada bir kase pul biberli lor peynirim var. Hemen bir küçük çay bardağı yarısı sıvı yağım var. Bir tutam da dereotum var. Hemen onları karıştırıyorum güzelce. Tuzumu almayı unutmuşum. Lor peyniriniz tuzluysa tuz ilave etmenize gerek yok. Tuzsuzsa bir tutam tuz ilave edebilirsiniz. Şimdi hemen güzelce karıştırıyorum. İç harcımızı hazırlayalım. Evet. Çok güzel oldu.
Pul biberim bu arada bir çay kaşığı kadar anca. Dilerseniz pul biberi tercihe bağlı koymayabilirsiniz. Evet, iç harcım da hazır. Şimdi hamurumuzun mayalanmasını bekliyoruz. Hamurum güzelce kabardı. Çok da güzel oldu. Bakar mısınız, muhteşem oldu. Hemen şimdi hamurumdan bezelere ayıracağım. Evet, bir tane daha yapayım hemen. Bu sanki birazcık küçük oldu. Bezelerimi bu şekilde yapacağım. Bir 10 dakika dinlendireceğim. Yapım aşamasında göstereyim. Bezelerim dinlendi. Hemen şimdi yapmaya geçiyorum. Kamerama bakayım, gösteriyorum. Evet, gösteriyor. Hiç un kullanmadan. Evet. Şöyle kenarını, köşesini düzeltiyorum. Hazırlamış olduğumuz lor peynirli iç harcından her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Evet. Şimdi kısa, çok uzun olmayacak şekilde. Evet. Alt tarafını sıkıca yapıştırıyoruz ki içindeki malzememiz akmasın dışarı. Evet. Hemen bir tane daha yapıyorum. Bir tane daha göstereyim. Hamurumuz o kadar güzel kabarmış ki arkadaşlar, istediğin yere çekebiliyorsun. Evet. Çayın demlenene kadar hazır olur. Pamuklar gibi çayımızla birlikte yeriz. Evet. Tekrardan gene yapıştırıyorum. Evet, şimdi bütün bezelerimi yapayım. Üzerlerini açarken göstereyim. Bezelerimi hazırladım. Şimdi ortalarını açıyorum. Şöyle bir bıçak yardımıyla Evet. Hemen bir tane daha yapacağım. Evet, bütün bezelerimin ortalarını açayım. Yumurta sarısını süreyim. Piştiğinde göstereyim. Evet, çöreklerim çıktı. Muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Hemen şöyle kenarından açabilirsem altı, üstü harika arkadaşlar. Bu güzel çöreğimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.